Merhabalar, ben psikolojik danışman Hilal Çalışkan Kaya. Bugün sizlere kurumumuzda uygulamış olduğumuz oyun terapisi hakkında kısa bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle oyun nedir bunu açıklayarak başlamak isterim. Oyun çocukların en temel uğraşıdır ve çocuğun kendini ifade etmesine yardım eden doğal bir araçtır. Oyuncaklar çocuğun sözcükleri, oyun ise cümleleridir. Çocuğun henüz kendini anlatabilecek sözel ifade becerileri yeterince gelişmemiştir. Kaygılandım, öfkelendim diyemez ama oyuncaklar yoluyla bu duygularını oyununa aktarır. Biz de bu nedenle çocukla temas kurarken oyunu kullanıyoruz. Oyun terapisi bir takım teknikler kullanarak çocuğun içinde bulunduğu durumu oyun aracılığıyla aktarmasına ve çözümlenmesine destek olan özel bir süreçtir. Terapist çocuğun oyununa eşlik eder ve ona çeşitli yansıtmalar yaparak duygularını fark etmesini sağlar. Çocuk koşulsuz kabul edildiği bu ortamda iç dünyasındaki çatışmaları oyuna yansıtır ve kendini oyunla iyileştirir. Peki hangi durumlarda oyun terapisine başvurulur? Bir de buna bakalım. Akran sorunlarında, çocukluk çağı korkularında, yalnız çocuğun içinde bulunduğu gelişim döneminin özelliklerine bakmamız da burada pek tabii çok önemli. Örneğin bir dönemde sergilemiş olduğu bir davranış normal kabul edilirken farklı dönemde bu davranışla ilgili çalışılması gerekebiliyor. Onun dışında kaygı bozukluğu yaşayan çocuklarda oyun terapisi etkili bir terapi yöntemidir. Mutizm denilen seçici konuşmazlıkta, güven eksikliğinde, özgüven eksikliğinde, içe kapanıklığın giderilmesi, sosyal iletişim becerilerinin arttırılması için oyun terapisi oldukça fayda sağlamaktadır. Alt ıslatma, parmak emme, kardeş kıskançlığı gibi okulda ya da evde yaşanan davranış problemlerinde de oyun terapileri kullanılabilir. Yeni duruma adapte olmak konusunda güçlük yaşayan çocuklarda. Peki nedir bu yeni durum? Kardeş doğumu olabilir, farklı bir yere taşıma, ebeveyn boşanması gibi bir süreç olabilir. Bunun yanında kayıp yas süreci yaşayan çocuklarda da oyun terapisiyle çalışılabilir. Kısaca çocukta organik kökeni olmayan problem alanlarının çalışılması için oyun terapisi fayda sağlamaktadır. Sizler de çocuğunuzda bahsetmiş olduğum genel problem alanlarının bir ya da birkaçı ile ilgili sorunlar gözlemliyorsanız kurumumuzdaki oyun terapisti uzmanlarımıza başvurarak destek alabilirsiniz. Peki oyun terapisi kaç yaş grubuna uygun? Bireysel farklılıklar olmakla birlikte 3 ila 12 yaş arası çocuklar için uygun bir yöntem. Son olarak oyun terapisinin faydalarına bakacak olursak sosyal ve duygusal gelişim alanlarına sayısız olumlu katkıları var. Bunları biraz daha açmak gerekirse özgüvenin gelişmesine katkıda bulunur, olumlu benlik algısı geliştirir. Çocuk yaşadığı durumu yeniden işlemleme fırsatı elde eder. Koşulsuz kabulü deneyimleme fırsatı sunuyor. Aynı zamanda çocuğa sorumluluk almayı ve aldığı sorumluluğu yerine getirmeyi öğrenir. Davranış ve dürtülerini yönetebilmesini sağlar. Empati kurabilme becerisi kazandırır. Problem çözme becerisi kazandırır. Aynı şekilde korkularını yenmeyi öğrenir çocuk. Sınırların farkına varmasını sağlar. Çocuk duygularını tanıyıp duygu regülasyonunu sağlayabilir hale gelir.
Ve en önemli faydalarından bir tanesi de kendi kimliğinin ve varlığının onaylandığını hisseden çocuk kendi iç dünyasındaki iyileşebilme potansiyelini ortaya çıkarmaya başlıyor. Oyun terapisi ile ilgili hazırlamış olduğumuz bilgilendirme kitapçığı web sitemizde bulunmaktadır. Daha ayrıntılı bilgi almak için dilerseniz onu inceleyebilir, dilerseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, oyunla kalın.